Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 11-17 Mart arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili kovaların ilk kartıyla başlayalım. Önlerden şöyle çekelim. Sevgili kovalar, vallahi bu dönem para harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz lazım. Çünkü neden? Kupaların dokuzlusu. Kupaların dokuzlusu da nedir? Memnun olacağınız, aynı zamanda duygusal olacağınız bir dönem ve bu dönem lükse bir tık daha fazla düşkün olacağınız ve bu yüzden de saçma sapan para harcayabileceğiniz bir dönemi sembolize ediyor. Ne diyebiliriz bu kartla ilgili? Bir takım planlarımız varsa planladığımızdan çok daha iyi olacağını sembolize eder. Der ki dileğin kabul oldu sevgili kova der. Kendi başarın der. Sözünü tutan bir dönemde olacaksınız. O yüzden tutamayacağınız sözler vermeyin. Çünkü kabak sizin başınıza patlayabilir sevgili kovalar. Bu dönem kendinizi birazcık, hatta birazcık değil de her insan tabii ki kendini sever ama bir tık aşırı benci olacağınız bir dönem ve bu da birazcık insanlara çevrenizdeki itici gelebilir. Tamamıyla bu dönem memnun olacağınız bir dönem. Yani hayatınız totalde çok gayet memnun olacağınız bir dönemi sembolize ediyor. Hadi bakalım. Negatifte de şöyle bir şey var. Negatifini söylemeden geçmeyeyim sevgili kovalar. İç neşe eksikliği der. Modunuz bazı kovaların bu dönemde modu düşük olabilir. Hadi bakalım ortalardan çekelim bu sefer de. Ama negatifi tamamıyla egale ediyoruz. Çünkü ikinci kart da pozitif bir kart ve asaların ası çıktı. Asalarda neydi arkadaşlar? Ne demiştik biliyorsunuz. Aslar. Aslar önündeki ve arkasındaki kartları enerjileriyle iki kat güçlendiren kartlardır. Ne diyebiliriz bununla alakalı? Dileklerin kabul oldu der. Dilek dilerken çok dikkatli ol der. Çünkü arkadaşlar dilek dilemek hakikaten çok meşakkatli bir iş. Bir yerden bir şey kabul olurken bir taraftan da bir şeyi kaybetme riski var. O yüzden de çok girifli bir şeydir böyle. Dilek dilerken çok dikkat etmemiz gerekiyor bu dönemde. Yeni kontrat, bir takım yeteneklerin gün yüzüne çıkması, hareketli olacağınız bir dönem ve eğer bir takım hedefleriniz varsa kesinlikle başlamalısın der bu kart bu dönemde. Ne diyebiliriz? Yeni iş, yeni pozisyon, ilişki başlangıcı, normal ilişki başlangıcı, Şehvet, libido yüksekliği, fuck buddy'liği sembolize eder. Bazı kovalar için bu dönem uzun dönem stabil bir şekilde aynı kişiyle sadece cinsel birliktelik için birlikte olmayı sembolize eder bu kart. Aynı zamanda normal ilişki düşüncesine sahip olan kişiler için de der ki bazı kovalar için ilişkinin aslında sevgiye, aşka dayalı değil de sadece cinselliğe dayalı olduğunun farkına varabilirsin bu dönemde der. Bazı kovalar içinde terfiyi sembolize eder. Der ki hedefe ulaşma, gücüm var, herhangi bir şeye gücüm var. Zorluk olsa da zafer seninle der sevgili kova. Evet, hadi bakalım. Son kartımız, bunu da arkalardan bir yerden çekelim sevgili kovalar için. Güçlü arkan ölüm kartı. Çoğu kişi korkar adını duyunca ölüm kartı diye ama bu sizin sandığınız ölüm kartı değil. Sevgili kovalar, bu tamamıyla transformasyonu sembolize eder. Yani bir takım kovalar için anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmayı, hayatının 180 derecelik bir değişime uğrayacağını sembolize eder. Yani hiç umulmadık zamanda. Bu kart der ki şimdiyi, bugün ve şimdiyi yaşa sevgili kova bu dönemde der. Aynı zamanda der ki korkmamalısın. Değişimden korkmamalısın, transformasyondan korkmamalısın. Eğer korkarsan transformasyonunu gerçekleştiremezsin der. Hayat değişikliği. Bu dönem birazcık hayatınızda böyle drama hissedebilirsiniz. Olayları dramatik bir hale getirebilirsiniz. Bazı kovaların ameliyat, yani bu ameliyat illa yani böyle hani ağır bir ameliyat değil de ne bileyim işte güzellikle alakalı dişlerinizi beyazlatırsınız, dişinize dolgu yaptırırsınız. Çok küçük estetik dokunuşlar yaptırırsınız, işte botoksuydu, ne bileyim dolguydu vesaire gibi veya dudak dolgusu. Ya bunu da kapsayabilir. Yani ameliyat dediğiniz zaman hemen öyle büyük şeyleri de düşünmeyin. Yani küçük çapta ufak operasyon diyelim. Bunlarla da alakalı işleriniz olabilir. Bu dönem sizin için psikolojik anlamda da çok büyük bir değişiklik dönemini sembolize eder sevgili kovalar aynı zamanda.
Bu kart eskiyi bitirip yeniye başlamayı sembolize eder sevgili kovalar ki çok severim. Bu kartı hakikaten bir anda böyle ummadığınız anda bir hayatınızın 180 derece değişeceği bir dönem sizleri bekliyor. Evet sevgili kovalar, sizler için 11-17 Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için de bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.